Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Çanakkale Bayramiç'teyiz. Şimdi buradan İstiklal Marşı'nı yazan Mehmet Akif Ersoy'un burada arkamda evi var. Şimdi birazdan da evini gezeriz. Tabii bu evi müze haline çevrilmiş bir ev. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bu yollar da Mehmet Akif Ersoy'un top oynadığı evler, küçükken top oynadığı yolmuş. Ve buraya geldiğinizde hem Mehmet Akif Ersoy'un evini gezebilir hem de buradaki neydi ismi? He tamam, İstiklal Kafe'de tatlı yiyecek içecekler içebilirsiniz. Şimdi burayı da gezeceğiz. Hadi hep beraber şimdi gezelim. Evet, şimdi evine doğru gidiyoruz. Evet. Merhaba. Evet, geldik. Tamam, süper. Evet, şimdi girelim bakalım. Burası da <laughs> ben de. Burası da Mehmet Akif Ersoy'un böyle beşik yattığı. Annesi de Şerife Hanım'mış. Öğrenmiş olduk.
Burası neymiş? Burası
Burada slide gösterisi oluyor.
burada evet, burası böyle gösteri gibi bir şeymiş.
Evet.
Tamam, güzelmiş burası da. İyi mi?
Ev güzelmiş değil mi?
Evet, çok güzel ya. Eşyalar da çok güzel, tam eski.
Şuradan çıkıp burada iniyoruz galiba.
Aa, evet.
Gel bahçesi de var.
<gasps> Bahçesi de mi var? Oo, çok büyükmüş. <gasps> Çok güzel. <gasps> Ay, kocaman. Çok beğendim burayı.
Ev büyük böyle.
Ev çok güzel ama ya. Bakar mısın taşlarına falan.
Küçüklüğü burada geçmiş.
Evet, küçüklüğü burada yani gerçekten. Çok güzel olmuş. Bakalım. Şuradan çıkılıyor ya. Çıkalım. Hadi bakalım üst katta neler göreceğiz. Aa.
Burada ne var?
<gasps> Mehmet Akif Ersoy var. <laughs> Bir de onun babası Tahir. Mehmet Tahir.
Ha, babası.
Evet. Ay, evleri ne kadar güzelmiş. Şöminesi var.
Yani 11 yaşında.
11 yaşında çocukluk dönemi diyor. Evet. Çok güzel. Oturuyorlarmış burada. Güzelmiş burası da.
Evet. Bir de karşıda bir odaları var.
Evet, karşıya da hemen bakalım. Ah, burası da böyle kitaplarla dolu. Çok güzel. Burası da. Bu da nüfus cüzdanıymış Mehmet Akif Ersoy'un. Çok güzel ve doğum yeri bakar mısın? Bayramiç ve benim annemin yani doğduğu, yaşadığı yer. O yüzden annem hep övünüyor bunun için. <laughs> Burası da güzelmiş.
Evet.
İyiymiş burası. Ay, çok güzel evi var. <gasps> Bakalım.
Ya sen bak.
Şey, nüfus cüzdanı.
Doğum yeri Benim de Bayramiç yazıyor.
<laughs> Doğum yeri Bayramiç yazıyor. <laughs> Evet.
Sürekli bahsediyorum zaten.
Evet.
Gurur kaynağımız.
<laughs> Aynen. Kesinlikle öyle. Bu oda da güzelmiş. Bu üst kat bitti galiba. Şimdi aşağıda bir de öbür taraftan çıkılıyor.
Bir öbür tarafı.
Aynen. Oraya da bir gezelim. Ay. Dikkatlice. Şu merdivenin güzelliği çok iyi yani. Evet, evet, bir de burası mı?
Ha, evet, doğru.
Bir de oradan çıkış, evet.
Yani bahçeden çıkılamadı işte.
Ha evet. Ha evet, oradan bir oda var, evet.
Orası olmuyor. Bu ne?
Evet bak bahçeden o kapısı. Bayramiç beyazı en sevdiğim meyve, çok güzel.
Tarihi çeşmeler.
Güzelmiş. Burası da.
Burası biraz Bayramiç'in şeyi oldu.
Aynen burası da aynen Bayramiç'i böyle.
Ha bak taş köprü. Birazdan gideceğimiz köprü.
Evet. Buraya gideceğiz birazdan.
Burası.
Aynen. Burası da böyle. Güzelmiş burası da. Bitti sanırım.
Bitti.
Aa ne çabuk bitti. Ama çok güzel bir evi vardı. Çok beğendim gerçekten. Milli marşımız için düzenlenen bir yarışmada 724 tane şiir katılıyor ve hiçbiri layık görülmüyor, hiçbiri seçilemiyor. Sonra Mehmet Akif Ersoy'a söylüyorlar hani bu şiiri yazar mısın diye. Mehmet Akif Ersoy da 500 liralık ödül kaldırılırsa yazabileceğini söylüyorlar. Kaldırıyorlar ve Mehmet Akif Ersoy bu marşımızı yazmış oluyor. Evet, şimdi Mehmet Akif Ersoy'un babasının görev yaptığı Taşköprü Camisi'ni gezeceğiz. Bir de Taşköprü'yü gezeceğiz. Ve Taşköprü'nün de çok ilginç bir hikayesi var. Oraya gidince de anlatırım. Evet. Evet, Taşköprü Cami gözüktü. Şimdi burada Mehmet Akif Ersoy'un babası çalışıyormuş. Burası da Mehmet Akif Ersoy'un babasının imamlık yaptığı Taşköprü Camisi. Burası da Taşköprü. Şimdi annemi çağıracağım. Buranın hikayesini anlatsın. Anneciğim gelir misin?
Buranın hikayesini anlatır mısın? Çok ilginç bir hikayesi var buranın.
Evet, buranın ilginç hikayesi var. Mehmet Akif Ersoy babasının dediği gibi Deren'in de görev yaptığı cami, Taşköprü Cami. O da babasını beklerken şimdi şurada eskiden Tabaklar Çayı'nın geçtiği bir yer var. Tam köprünün altından geçiyor. Tabii o zamanlar su daha çokmuş Derencim. Yüzülebiliyormuş, daha temizmiş. Burada babasını beklerken Mehmet Akif Ersoy bu Taşköprü Camii'nin köprüden atlarmış. Burada böyle yüzermiş ve o anda da babasını beklermiş.
Bu videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşürüz.